Bayramdan sonraki içeriklere devam arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Honda'nın zaten videosunu büyük bir ihtimal izlemişsinizdir. Bu ikinci içerik olsun sizin için. Bir tane Jetta'm var. Jetta'nın oynar göbek volantında problem var. Oynar göbek volantla alakalı sorduğunuz birkaç soru vardı arkadaşlar. Hem bu videoda onları açıklayalım. Hem de DSG 7 ileri volant nasıl değişiyor ya da söktüğümüzde nasıl bir işlem yapıyoruz ya da nasıl bozuk, bunu hep birlikte gösterelim. Şimdi marşa basalım önce bir. Sabahları soğukken daha çok titriyormuş. Şu anda da soğuk aracımız.
Başladı.
Ses mi? Kaputu açar mısın? Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ne kadar belli olur titremesi. Titriyor ama. İleri geri ileri geri titriyor.
Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Kaputtan da anlaşılabilir herhalde.
Abi gaz ver bıraksana bir. Neyse. Şimdilik bunu gösterebiliyorum size. İlerleyen zamanlarda şanzımanı yerinden aldıktan sonra volanta boşluk var mı yok mu buna hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Aracı bir dükkana götürelim. Merak ediyorum ne kadar nasıl bir boşluk çıkacak. Hem de oynar göbek volantı, sabit volantı çevirirsem vesaire vesaire neler olur diye sorular sormuşsunuz. Bu soruları bayağı bir var. Hani tek değil. Onları da tek tek cevaplayalım. Herhangi bir şey olur mu olmaz mı diye arkadaşlar. Bazı birkaç sorular daha var cevaplamam gereken. Bunlardan bu videonun içerisinde şanzıman videosu aynı zamanda volant oynar göbek volant videosu içerisinde cevaplayalım. Diyorum, bir daha kesite görüşürüz. Arkadaşlar DSG 7 ileri şanzımanı zaten tanıyorsunuz. Direkt kesite buradan başlayacağım. İşte sökerken mökerken. Yalnız bu şanzımanı bu 20 yaş altı dediniz ya. 20 yaş. <laughs> 20 yaş altı zannediyorlar seni. Ne diyorsun?
Ben bir şey diyemiyorum.
<laughs> Ben zaten. Neyse.
Arkadaşlar volantımızı şöyle göstereyim. Oynar göbek volant DSG 7'lerimizin nasıl diyeyim size, boşluk yapmış ve aynı zamanda titreme yapıyor. Bu genelde sabahlar arkadaşlar direksiyonda bir titreme meydana getiriyor. Bu da kilitlediği zaman veya da çok aşırı boşluk yaptığı zaman librasyon yapıyor. Yani librasyon demek balans. Lastikleri değiştirdiğinizde, balans yapmadığınızda nasıl 120 ile giderken titriyorsanız bu araçta ister istemez tabii ki de volant bozulduğunda titreme yapıyor ve bunu kupaya hissettiriyor arkadaşlar. Çünkü şu malzemenin içine giriyor. Bu malzeme de böyle dönüyor gördüğünüz üzere. Bu malzemede motor çalıştığımız sürekli dönünce bunun geçtiği yerde de bir boşluk vesaire varsa arkadaşlar ne oluyor bu durum? Aracımıza librasyon olarak geri dönüyor. Peki hemen gösterelim. Bakın ikinci kez tur attırabilecek miyim? Kaldı. Şöyle çevireyim. Yani oynar göbek volantın şu kadar oynamaması gerekiyor. Bakın. Hop. Yani bu derece oynayan bir şey bizim nasıl diyeyim size, kavramamızı tutmamıza engel oluyor arkadaşlar. Ve bu da kupaya librasyon olarak geri dönüyor. Şimdi tabii bunu anlamanız için, daha iyi anlamanız için sıfır parçayla bunu size göstermem gerekiyor. O yüzden arkadaşlar bu malzemeyi yerinden söktüreyim. Ondan sonra sıfır parçanın üzerinde size bunu bir göstereyim. Ondan sonra diğer oynar göbek volantlarla alakalı, manuel şanzımanlarla alakalı sorduğunuz soruları cevaplayalım. Videoyu bitirelim diyorum. Cengiz Usta, volant ellerinden öper. Sök onu. Yenisiyle bir kıyaslayalım. Bir dahaki kesikte görüşürüz. Arkadaşlar elimizde revizyonlu volant varmış. Bunu takacağız. Doğru mu ustam?
Hı.
Şimdi önce Abdullah Usta'dan yardım istedim. Dedim ki ben çekim yapayım, sen arızayı göster. Şu gördüğünüz boşluk normal değil mi ustam bu?
Bu.
<laughs>
<laughs> Çok normal.
Bu bize ses yaptırıyor.
Yay takımı kalmamış.
Aynen, yay takımı kalmamış. Bu bize ses yaptırıyor. Diğerini sallamaya çalış ustam.
O rigid.
Yemiyor mu? Yemiyor mu?
Sert. Yok yemiyor.
Sert. Şimdi bu volantlarla alakalı şöyle bir problem var abi.
Hı.
Söyleyelim mi videoda yoksa bizde gizli mi kalsın?
Hangisi?
32 diş mevzusu.
He, aynen.
Söyleyebilirsin ya, öğrensinler.
DSG 7 ileride arkadaşlar şu volantlarda şurada gördüğünüz marş dişlisi, hatta Abdullah Usta bunu saydı, bakın şurada iz var, saydı. Bunlarda 132 dişle 130 kaçtı?
129 ile 132 diş var.
Yani 132 dişle 129 diş var.
Aynen. Ama yeni kasaların hepsi, yeni DSG tip 2'lerin hepsi 130 129 çıkıyor.
Yenilerin, yeni kasalarınki 129, eski kasalarınki 132.
Eski. Aynen. 132.
Bazen eski kasalarda da 129 çıktı oluyor.
Aynen. Oluyor.
Oluyor. Bu yüzden çalıştırdığında nasıl problem veriyordu?
Çalıştırdığımız zaman
Arkadaşlar spiralden dolayı özür dilerim.
evet.
Şakırdama oluyor.
Şakırdama yapıyor.
Marş dinamosu sanki sıyırıyormuş gibi cıv ediyor.
Aynen.
Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey oluyordu.
Çiv ediyor. Evet.
Cıv ediyor. Bunun da bilgisini burada vermiş olalım. Şimdi bu bayağı bir sallıyordu. Bunu yerine takalım arkadaşlar. Hazır elimizde varken revizyonlu volant çalışıyor mu çalışmıyor mu en azından ona da bakmış oluruz.
Aynen.
Bunu da sizlerle birlikte gözlemlemiş oluruz. Aracımız titremeye devam ediyor mu? İşte başka ses falan soluk falan gelecek mi gelmeyecek mi? Bunu hep birlikte test edeceğiz arkadaşlar. Bakacağız. En sonunda da videoyu kapatırken şurada da bir gaz kelebeği gözüküyor. Evet, şuradaki polonun arkadaşlar o. En sonunda da kapatırken arkadaşlar oynar göbek volantla ilgili sorularınızı cevaplayacağım. Şimdi herkesinlikle soruları cevaplayacağım. Artık cevapla cevapla ama önce videoyu bitireyim. Ondan sonra bakacağız arkadaşlar. Ramazan'dan sonraki ilk videolarımız bunlar. Biraz idare edin bizi. Dilim damağım birbirine kamaştı ama sanki su içemeyecekmişim gibi hissiyat var arkadaşlar ya. İşte malım var satamıyorsun. Su var önünde içemiyorsun. Yüce Rabbim nelere kadir diyorum. Geçelim, takalım şunları. Ondan sonra bakalım neler oluyor neler bitiyor. Arkadaşlar. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kenardan oturalım. Bu araçla alakalı bilgi istediğiniz 2012 model arkadaşlar. 3 kilometre yol yapmışız sadece. Volantı ses yapıyordu ve değiştirdik. Şimdi çalıştıracağım sizin için. Çünkü videoyu sonlandırmam gerekiyor. Şu anda herhangi bir ses soluk yok. Arabamda, direksiyonda da titreme yok. Eğer DSG 7 ileri bir şanzımanınız varsa arkadaşlar, direksiyonunuzu şöyle tutun. Herhangi bir sallanma falan hissediyorsanız, normalinden farklı bir sallanma, volantınız bozuk olabilir. Bir de şöyle gitgeller olur arkadaşlar. Şöyle nasıl diyeyim size, ileri geri ileri geri gitgeller olur. Eğer direksiyonunuzu tutunuz, böyle bir sallanma varsa volantınız büyük bir ihtimal bozuktur. Kilometresini de vereyim. Kilometrede isteyenler oluyor. 161.281 kilometrede şu an aracım. Volantım değişti. Revizyonu taktım. Gayet güzel. Teslim edeceğim aracımı.
Şimdi geçelim volantla alakalı sorduğunuz sorulara. Bunu siz kendiniz de test edebilirsiniz. Tabi titremeden başka olan bir şeyler de var arkadaşlar. Şimdi marşa bastığınız esnada groove diye bir ses gelir ya da vites geçişlerinde birden ikiye özellikle geçerken silkeleme olur. Isındığında araba düzeliyorsa bu da volant olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Ama gene de diagnostik cihaza bağlayıp şanzımanların arıza kodunu görseniz daha verimli bir sonuca varmış olursunuz. Bunu da bu şekilde anlatmış olalım. En azından oynar göbeğe göstermiş olalım DSG'ninkini. Şimdi arkadaşlar sorduğunuz sorular var. Bunları sözel olarak sizlere anlatayım. Ne olur ne biter. Kendimi sakin bir yere alayım. Burada anlatayım derdimi dedim. Burası bizim atölye, depo. Depo olarak kullandığımız Anadolu'nun şasisi burada falan. Oynar göbek volantla alakalı arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Çok sık yorumlarda şu soruluyor. Oynar göbek volantı manuele çevirirsek, yani oynamayan göbeğe <laughs> çevirirsek ne olur? Aracımızda çünkü oynar göbek volantı değiştirmek istediğimizde bize çok aşırı maliyetler çıkıyor. Ama bunu sabit volanta çevirirsek belki 2 sene kullanırım, 2 sene içerisinde bir daha bozmaz da yeniden oynar volant almak zorunda kalmam diyen arkadaşlar düşüncesiyle, bu düşüncesiyle bu işe biraz daha yöneliyor. Yani sabit volanta yöneliyor. Ama sabit volanta geçtiğinizde vites geçişlerinde sarsıntı, 1 ve 2. vites kalkışlarında titremeler meydana gelebiliyor arkadaşlar. Çünkü oynar göbek adı üstünde hem motor hem şanzıman tarafındaki o oynama esnasındakini yaylar vasıtasıyla, yani içindeki yaylar vasıtasıyla minimuma indiriyor. Yani sizin aracınızın motorunun verdiği torku direkt şanzımana iletip de kart diye vurmalar yaptırmaması için ya da priz direği ortadan ikiye bölmemek için ya da grangı ortadan ikiye bölmemek için yüksek devir düşük devir hiç fark etmez. Bunu minimize etmek için arkadaşlar oynar göbek volant yeni nesilde kullanılıyor. Tabi sabiti çevirip düzgün kullananlar var. Var arkadaşlar, yok değil. Ama benim size tavsiyem orijinalini bozmamanız. Tabi maliyet konusunda biraz daha tuzlu bir maliyet ama biliyorsunuz ki biz hep düzgün işin taraftarıyız. Düzgün iş olması için de oynar göbek volanta oynar göbek volant takılmalı arkadaşlar. Biraz da konforunuzu düşünebilirsiniz. İşte pedalda sertleşmeler ya da oynar göbekte mesela atıyorum debriyaj pedalına bastığınızda bilyanın çalıştığını hissetmezsiniz ama oynar göbeği sabit volanta çevirirseniz bu sefer debriyaja bastığınızda bunu ayağınızda hissedebilirsiniz. Böyle bir problem olabilir.
Buna uyum sağlayamayan baskı balata kullanırsanız eğer vites geçişlerinizde cartlama, ayırmama meydana gelebilir. Başka ne olabilir? Şimdi bu vibrasyonu alacağı için arkadaşlar granga zarar verebilir. Bu belki de binde bir olabilir ama olabilir. Şanzıman priz direğini kırabilir. Çünkü minimize etmeyecektir. Bir de yüksek torkta kullanıyorsunuz. Hele de bir de yazılım varsa vay oldu halinize yani. Bir tarafları kesin kıracaktır. Bu gibi şeyler arkadaşlar meydana getirir sabit volant. Ha, çevirdim, kullandım, hiç problem olmadı. Doğru. Olmayanlar da var. Bunun örnekleri defalarca kez biz de yaşadık. Çünkü biz de sabit volanta çevirdik ve kullanıldı. Ama tabii bu hiç sorun çıkmadığı anlamına gelmiyor. Sorun çıkanlarımız da oldu. İyi sorun çıkanlarımız, hatta şanzıman kıranlarımız, şanzıman patlatanlarımız da meydana geldi. Ama tabii ki de hala da aracını 3-4 yıldır sabit volantla birlikte hiç baskı balata bile daha değiştirmeden devam eden araçlarımız da var. Bu iş biraz değişkenlik sağlıyor ama eğer işim garanti olsun diyorsanız oynar göbek volanta, oynar göbek volant tercih edin. Abdullah Ustam geldi beni burada bastı, dedi içeride çalışıyoruz, zebil gibi iş var. Sen burada video çekiyorsun. Ama dedim benim de abonelerim var tabii. Bir sorumluluğum var ve bir kanalım var. <laughs> Bu yüzden arkadaşlar bu içeriği burada sonlandırıyorum. Başka bir içerikte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğendiyseniz çoktan zaten beğenmişsinizdir. Kanala abone olup aileyi genişletmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşleriniz varsa, eğer eksiklerimiz vesaire varsa ya da bu işle alakalı şu an videonun içerisinde bu konuyla alakalı düşünceleriniz, ne bileyim işte başınıza gelen herhangi bir şey varsa yorumlar kısmına eklerseniz arkadaşlar hem beni, biz arada sırada da olsa fırsat bulup bakabiliyoruz, hem de kanal içerisindeki abonelerimizi aydınlatmış olursunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.